Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün e, aklımdaki kişiyle neler oluyor diyeceğiz önce. Daha sonra e, neler yaşıyoruz sürecimizde olarak bakımımıza başlayacağız. Öncelikle günümüzün melek mesajını bir alalım. Bakalım meleklerimiz, sistem bize bugünün mesajı ne olacak? Hemen bir tane çekelim günümüzün melek mesajı. Bir mucize bekle dedi arkadaşlar. Bir mucize bekleyin. Bu konuda düşündüğünüz her ne o konu neyse onun üzerine bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Aldık, kabul ettik. Çok güzel geldi. Bir mucize bekleyin hayatınızda. Hayatınızdaki o konu neyse e, bunu bil, olacağını bil ve inançla sadece bekle dedi meleğimizin, sistemimizin mesajı arkadaşlar. Güzel geldi. Bugün neydi arkadaşlar? Evet, neler oluyor? Üst kısım neler oluyor? Ay, mumumuzu yakmamışız. Çok pardon. Mumsuz olmaz tabii ki de. En sevdiğimiz mum. Tamamdır. Mumumuz da tamam yandı. Bakalım neler oluyor? Bu sürecimizde bizim neler oluyor? Daha sonra ne yaşıyoruz diyelim. Neler yaşıyoruz sürecimizde olarak bakalım arkadaşlarım. Tabii, tabii ki de Katina'mız bugün bize destek olacak. Katina'mızı da dahil ettik bugün açılımımıza. Bakalım bize ne, ne diyecek bugünkü açılımımız. Niyetiniz niyetim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlar sisteme, sistemden ve meleklerimden en doğru bilgileri size aktarmaya niyet ediyorum. Kolektife niyet aldığım bir açılım. Zamansız zamana, ne zaman videoma, videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alın arkadaşlar. Ee, genel bir açılımdır. Kolektifin bütününün hayrına olsun açılımımız. Doğru bilgi aktarmaya her zamanki gibi niyetim bu yöndedir. Bu yönde alıyorum niyetlerimi. <laughs> Evet, katinamız da gelsin bakalım. Güzel katinamız. Severiz.
Evet arkadaşlar, üst kısım dediğim gibi e, neler oluyor? Alt kısımda neler yaşıyoruz bu sürecimizde? Neler yaşayacağız olarak da devam edelim. Hadi başlayalım. Geçmişte neler olmuş? Geçmişte Aral, özellikle bu Aral arkadaşlar, e, Aral ters çıktı. Aral ters çıkması sebebi şudur. E, kardeşler arasında bir kavga olmuş olabilir e, aklınızdaki kişinin. Sizinle, yani sizin aklınızdaki kişiyle bir değnek kraliçesinin arasında, kardeşleri arasında kalmış olan bir aral var. Bu nedenle bir kavga, bir kaos yaşanmış ve bir sırlar da ortaya çıkma sebebi e, sebepsizce her şeye itiraz eden bir aklınızdaki kişi olmuş ve tembellik etmiş olduğunu ve değnek kraliçesi e, size çok güvendiği, siz bir anne olabilirsiniz, bu flörtöz, flörtöz yaptığınız partnerinizle dinamik bir zaman ve etkileyici dönemlerden geçmiş olduğunuzu bize söyler aslında. Değnek kraliçesi tutkulu bir kadınsınız, arzulusunuz, e, pire için yorgan yakan bir tipiniz var. Ve Aral'la sizin aranızda kardeşleriyle tartışmış olan ve e, bir sırrı da açığa çıkmasından kaynaklı sebepsizce her şeye itiraz eden ve tembel bir partneriniz var. Ama sabırlı olmam gerektiğini biliyorum. Sana kurnazlık çok yaptım diyen, size kurnazlık yapmış olduğundan kaynaklı size kurnazca arkanızdan işler çevrilmiş, çevirdiyse bu Aral arkadaşlar, e, size karşı tembel davrandıysa ailesiyle arasındaki o tartışmalardan dolayı sizinle de size de yavaş ve tembel ilerlediyse size kurnazlıkla ilerledi. O süreçte de çok sabır gösterdiğini, ne istediğini dikkat ile değerlendirdiği bir süreçte ama e, ne kadar sabırlı olsa da, ne istediğini çok iyi bilse de bu kişi sizi çok özlediğini de bize söylüyor. Geçmişinde neler olmuş dediğimizde bu kişi ailesiyle, yani kardeşler arasında bir tartışma, bir kaos olmuş, bir sırrı da açığa çıkmasından kaynaklı sebepsizce her şeye itiraz etmiş, kurnazlık yapan partneriniz sabırlı ol, olduğu süreçlerden geçmiş, ne istediğini dikkat ile değerlendirerek bunların içinde boğuşan, bunlarla uğraşan partneriniz sizi de çok özlediği bir dönemden geçtiğini bize söyler bir nevi arkadaşlar. Şimdiki sürecinde neler oluyor onun için? Evet, bir şeyler bitmiş arkadaşlar. Ölüm kartıyla bir şeyler bunun hayatında bitmiş. Ama yeni bir başlangıç, yeni bir e, ilerleme olduğunda olduğunu da bize söyler. Ve arkadaşlar bu kişi sen benim diyor ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Bu hayatında bir şeyleri tamamen bitiren ee, ve yeni bir doğuşla hayatını tekrardan ilerletmek isteyen bu partneriniz aslında bir bitişi, ölü, bir bitişten sonra derin bir değişim yaşadığını, duygusal bağlarda da artık e, bazı duygusal olduğu kişiler ve durumlar, bu siz de olabilirsiniz. Bunları artık bırakmış ve bu duygusallığı da bırakma eyleminde olarak sizi özleyen bu kişi hayatında sizsiz hariç bir şeyler tamamen bitmiş. Çünkü çözüm arayışında. Ee, seninle olan durumumu çözüm arayışına girdim. Artık bu kısır döngüyü bitirmek istiyorum. Bu monotonluktan çıkacak ve çıkmak olan, çıkacak üzere olan ben altılı geçen bir zaman sürecinde yenilik, artık o yenilikleri göremediğinden ve ruh, bir ruhsal uyku durumu yaşayan partneriniz çok fazla kısır döngü içinde sizi sokmuş, monotonluk yaşadığınız, yenilikleri bir türlü göremeyen bu kişi aslında sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Karmalar nedir? Kardeşiyle tartışan, e, ailesiyle sıkıntısı varsa, ailesinden getirdiği o karmalardan kaynaklı artık ayağa, ayağa gelen iyi bir şansı var bu kişinin. Yeniden e, bir yola doğru yol almak istiyor. Yolunu be, böyle yolunu belirlemiş ve o yolda başarı getiren bir fırsatı var aslında bunun. Evet, size doğru bir yolculuk, size doğru hayatın değişecek, yeni tecrübeler doğacak. Yelkenliyle arkadaşlar size doğru gelmek isteme eylemi de olabileceğini de bize söylüyor aslında. Olabileceğini görmekteyiz arkadaşlar. Böyle bir durum içinde olan partneriniz hayatında bunlar var. Ama hayatında bir şeyler tamamen bitiş ve yeni bir başlangıç için bu bitiş kaçınılmazmış arkadaşlar. Bu bitişten sonra çözümler arayışına giren ve sizi sürekli bu ilişkide hep başa döndürüp kısır döngü, monotonluk yaratan aslında bu benim, sen benim ruh eşimsin ve bizi zorlayan karmalarımız ne kadar da olmuş olsa da Yine de ben senden vazgeçmek istemiyorum. Yelkenliyle yönümü sana çevirdim aslında. Dümenimi sana çevirdim. Şu an hedefimde de sensin. Seni düşündüğüm bir durum içindeyim e, diyen de bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. En yakın gelecekte neler olacak? Neler düşünüyor? Ee, aa, çok güzel. Yıldızlar kartı arkadaşlar. Evet, seni çok arzuluyorum. Bakar mısınız şu kartlara? Seni çok özlüyorum. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız ve seni çok arzuluyorum. Seni arzuluyorum diyen bu partneriniz ihtiyacı olduğunda yardıma artık e, yardımcı olma eyleminde oluyor. Yeni bir tekrardan eylemsellik, tekrardan emek vermek istediği e, bir durum içinde memnuniyetli bir şekilde iyi bir ilerleme ve emek verme çabasına gireceğini bize söylüyor. En yakın gelecekte neler oluyor dediğimizde emek vermek istiyor. Emeğinin karşılığını da alacak olan ve iki üçlü geçen bir zaman diliminde iki arkadaşın da buna destek olarak yol gösterebileceğini, ne kadar da kısıtlandığını düşünse, ne kadar da bu emeklerini e, boşa çıkar mı düşüncesine de girse, kendi kendini kısıtlasa da ama değişip dönüştüğü, aydınlandığı bu süre zarfında yeni şeyler öğrenen bu partneriniz hayatı yeniden sil baştan tanıdığını, karşısına da çok fazla çıkacak yepyeni olasılıklar söz konusu aslında. Bu kısıtlamadan, ne bileyim bu kısıtlama e, düşüncesinden o yenilenme düşüncesine geçer ise yeni şeyler öğreniyor, öğreneceği, hayatı tanıyan, tekrardan sil baştan bu hayatı tanımak ve tanıdığı bir süreç, karşısına da çıkacak yepyeni bir olasılık söz konusu dedi. Ve yıldız kartımızla arkadaşlar şanslı bir zamana giriliyor. Ee, sizinle de, çünkü sizi çok arzulayan, arzulanan, arzulayan, ay konuşturamadım, konuşamadım, konuşturmadım. Sizi arzulayan bu kişi, yani sen diyor sevdiğim, tekrardan kazanacağım. Tekrardan bu ilişkiyi kazanmak istiyorum. Sen benim sevdiğimsin. Gökyüzündeki yıldızlar gibi benim içim parlayan teksin. Teksin ya, tekimsin diyor. İnsanlar seninle olmaktan, evet sizin etrafınızda bir takım insanların oluşu bu kişiyi de bir takım kıskançlığa sebep oluşları olmuş olduğunu bize söyler ve gökyüzündeki yıldızlar gibi sen benim için parlayan bir yıldızsın. İnsanlar sizinle olmaktan aslında e, olduğunu düşündüğünden dolayı bir kıskançlığı var.
Ve bu kişi sizinle konuşmaktan çok mutluluk duyuyor. E, yetenekli oluşunuz bu kişinin çok fazla etkilemiş ve şanslı. Tekrardan sistemin de e, olması gereken her şeyin şanslı olarak size döneceğini bilincine. Siz bu kişinin zaten şanslı da olabilirsiniz. Yıldız kartımızlar zaten bize şunu da bahseder. İyi, güzeli e, sizin hayatınızda sistem tarafından da desteklenecek ve sunacak olan, yepyeni kapılar açılacak olan, bu ilişkide, bu düşüncede olan partneriniz artık e, uğrunda uğraşmak istiyor. Bu ilişkinin uğrunda uğraşacağı, dilediği, bedeller ödediği bir durumdan da geçiyor. Hayatın içinde olduramadığı ne varsa onun için oldurmak için çaba ve emek vermek isteyen partneriniz, zaten emek kartımız da var burada. Emek vermek isteyen partneriniz kontrol, artık o kontrol edemediği şeyleri de e, aslında kadersel olarak e, olduğunun da bilincine geçen partneriniz kadersel bir e, süreçte de şanslı bir zaman sizi bekliyor dedi yıldız kartımız. Aldık, kabul ettik. Hayatında şimdi bunlar oluyor dedikten sonra neler yaşıyorsunuz? Sürecinizde neler yaşanıyor bakalım. Ne gibi durumlar, olaylar yaşanıyor? <clears throat> Hmm. Geçmişte e, neler yaşanmış olduğunu hemen bir bakalım. Aklınızdaki partneriniz bir ilişkiye hazır olmayışından dolayı hazırlıksız yakalandığı bir takım durumları ve olayları var. Ve gizemler ve sırlar oluşu, bu gizemler ve sırlar oluşundan dolayı yeni yöne bir hareket etme zamanının düşüncelerini, hayallerini gözden geçiren bu aklınızdaki partneriniz e, arkadaşlar sizin çok gizemli oluşunuz ve siz bu kişiye çok gizemli gelmişsiniz. Dediğim gibi siz e, şefkatli ve besleyici bir kadınsınız ona göre ama duygularınızı da tam anlamıyla bu kişiye yansıtmamış, içinizde beslediğiniz ama büyük bir sevinç yaşamış olabilirsiniz geçmişte bu kişiyle beraber ve bu kişiye çok fazla destek verişiniz bu kişiye çok iyi gelmiş, sizin iyi niyetinizi, sizin e, iyi niyetinizi, iyileştirme yönünüzü, yaratıcılığınızla bu kişiye mutluluk verdiğiniz, iyi yönlü enerjileriniz ve bu kişiye şans getirmiş, ilahi güçler tarafından da desteklenen bir kişisiniz ve sizler bu kişiden iyi niyetinizi suistimal edişi olduğunu bize söyler.
Senin ne kadar iyileştirme gücün olsa da, yaratıcı kişi olsan da ben senin istediğin gibi biri olamayışımdan dolayı e, senin sevgine layık olamadım. Bu nedenle sen kendini kapattın artık bana. Çünkü senin sevgine layık olamadım. Çünkü gizem ve sırlar oluşu benim hayatımda. Sen de geri çekilme ve kendi içine artık duygularını kendi içinde besleyip bana yansıtmayışın, çünkü benim gizemlerim ve sırlarımın farkında olduğundan kaynaklı benden uzak duruyorsun ve duygularını artık bana yansıtmıyorsun diyen de bir partneriniz söz konusu arkadaşlar. Şimdiki sürecinizde neler o yaşıyorsunuz? Oo, kader. Kadersel olarak bir süreçtesiniz. Hmm. Bakın arkadaşlar, bu kişinin çok fazla aklı karışık, kalbi karışık. Neden? Duygularınızı açığa vermiyorsunuz. Duygu, e, sevip sevmediğinizi bir türlü anlayamıyor. Duygusal anlamda bir türlü e, sizin ne yapacağınızı, nasıl davranacağınızdan kaynak, nasıl tepki verirsiniz düşüncesiyle bu kişinin hem aklını hem kafasını karıştırmış, kalbini karıştırmış olduğunuzu bize söyler. Sizin soğukkanlılıkla ilerlediğiniz soğukkanlı duruşunuz bu kişinin kafa karışıklığı yaşamasına sebep olduğunuzu söylüyor. Artık beklenilen ve arzu ettiği her neyse kısa bir zaman içinde gerçekleştirmek istiyor. Çok sabırsız bir aklınızdaki kişi mevcut. Zamanı iyi değerlendiremediğinden dolayı e, oluşan bir takım problemleri olmuş olduğunu bize söylüyor. Sizin soğukkanlılığınızdan kaynaklı arkadaşlar yaşadığınız, e, bu kişiyle yaşadığınız durumlar, sorunlar, sıkıntılar aslında sizi öldürmeyen her şey sizi daha güçlü yaptığı bir dönemden geçmiş. Şanslı, şansınızın açılacağı ve şans açılarak bu fırsatları değerlendirecek olan değişimlere hazırlıklı olun. Evet, bir dönüm noktası yaşayan sizler hareket ve eylem istediğiniz, kazanmak istediğiniz ne varsa kazanabileceğiniz bir süreçtesiniz. Yaşam döngüsü içinde olduğunu sistem tarafından da öğretilmesi gerekene her şey öğretildiği bir dönemden yaşadığınız süreç kadersel. Sizin soğuk duruşunuz, sizin uzak duruşunuz, ne bileyim sizin e, bu kişiye soğuk duruşup kafa karışıklığı yaşatmanız, bu kişinin <coughs> geri durması, sizin geri durmanız, sessizlik, <coughs> sizin sessiz duruşunuz, aklınızdaki partnerinizin sessiz duruşu aslında kaderselmiş. Ama kadersel olarak da iyi yönlü şu var. Yeni bir aşk yaşayacaksınız bu kişinizle. Evet, eski sevgilinizle aşkınız aslında karşılıklı olması söz konusu. Aşkınız iki tarafında aşkısı çok büyük. İki tarafta birbirini çok seviyor arkadaşlar. Tutkulusunuz. İki tarafta birbirine çok fazla tutkulu. Yakut'un, Yakut çıktı arkadaşlar. Yakut aşk kartıdır zaten. Tutku kartıdır. Ve iki tarafta birbirine aşık, iki tarafta birbirine tutkulu, iki tarafta birbirine çok fazla saf sevgiyle birliktelik yaşanmış ve birliktelik olmak isteniyor. Çünkü sizler çok yoğun aşk hissediyor size karşı. Evet, yeniden bu aşkı yaşamak istiyorum. İnanıyorum senin aşkın da bana karşılıklı diyen de bir partneriniz var arkadaşlar. Tekrardan bu e, aşkı yaşamanız olasılık ne kadar da soğuk durulsa, ne kadar da aklınız kalbinizle karışık olsa, zamanı iyi değerlendiremeseniz de bu yaşanılan süreç kadersel oluşundan dolayı sizler biraz eli kolu bağlı hissetmiş olabileceğiniz kadar ama iki taraf da birbirine saf bir aşkla tutkulu, arzulu ve birbirlerine sadık olduğunu, kalben sadık olduğunu bize söylüyor şimdiki sürecinizde. Neler oluyor dediğimizde bu şekilde. Hmm. Bu kişi arkadaşlar hak etmediğin şeyler yaşattığım için çok üzgünüm. Size itiraf ediyor. En yakın gelecekte neler yaşayacaksınız dediğimde hak etmediğin diyor. Şeyler yaşattığım için çok üzgünüm diyen partneriniz artık hassasiyetle size yaklaşmak istiyor. Hassasiyetle sizinle konuşmak, görüşmek istiyor. Çünkü bakar mısınız, kılıç prensiyle sizinle bir elektronik üzerinden, yani sosyal medya üzerinden bir iletişime geçmek isteyebilir. Ee, küçük bir adımla toyca size gelebilir. Ne haber, nasılsın tarzında sizinle bir görüşme sağlayabilir. Ve bundan sonra harekete geçmeden önce diyor çok fazla düşündüm ve zaman ayırdım Kon, e, harekete geçmeden önce. Evet, seninle mesajlaşmak istiyorum. Elektronik, e, elektronik üzerinden iletişime geçecek olan bu kişi yenilenmiş, güçlenmiş olarak karşınıza gelecek olan e, bir partneriniz var ama toyca bir kişi bu. Toyca gelecek, toy da olabilir ama hassaslı bir şekilde gelecek. Sizin hassas oluşunuz bu kişiyi de zaten bilincinde olduğunu, sizin değişip dönüştüğünüzü, sizin artık restler çekişinizden dolayı hassas bir şekilde size bir Eylemsellik, mesajlaşma isteğini bize söylüyor. Çünkü siz artık size diyor ki, sizi şöyle düşünüyor bu kişi. Sizler, beni dinleyen arkadaşlarım, maddi manevi bir huzura kavuşmuşsunuz. Konforunuza bakıyor, rahatlık ettiğini, yani rahat, rahatlığınızı artık yaşamak istiyorsunuz. Rahat olduğunuz o dönemleri yaşamak ve tekrardan o döneme geri dönen sizler ektiğinizi biçeceğiniz bir dönemdesiniz. Kazanan olan, kazanacak olan sizsiniz. Bu kişi aprahat olarak karşınıza çıkacak arkadaşlar. Hiç ummadığım bir şekilde alevlenecek yeni bir aşkınız var. Aprahat çok güzeldir. Yani aşk adamıdır. Şimdi size e, bu kişi dediğim gibi hiç ummadığınız bir şekilde alevlenecek yeni bir aşkınız. Bu kişi eski partneriniz zaten. Onun elinden tutmak için öncelikle size arkadaş olarak yaklaşacak olan bu aprahat partneriniz çok zeki bir adam. Değişiklik arayan, sürekli değişiklik arayan ve bu sürekli değişiklik ararken de hayatına alt üst etmiş ama hiç ummadığınız bir anda sizin karşınıza e, hassas bir şekilde harekete geçecek. Çok düşünmüş, harekete geçmeden önce bu aprahat harekete geçecek. E, elektronik yani Instagram, WhatsApp, Facebook, Twitter, ne bileyim TikTok gibi E, sosyal medya üzerinden size bir mesaj atabilecek ve yenilenmiş olarak e, yeni bir fikirlerle sizin karşınıza e, gelme eyleminde, düşüncesinde, olayında olan bir partneriniz söz konusu. İkili geçen bir zaman sürecinde bu e, hiç ummadığınız şekilde aprahat dediğimiz partneriniz ikili geçen bir zaman sürecinde siz konforunuza, keyfinize bakarak hiç ummadığınız bir anda size mesaj atma olanı, olasılığının çok ama çok yüksek olduğunu bize söyler partneriniz, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi. Umarım bir umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar. Bir kart, bir e, kelime de çıksa alıp kabul edin. E, güzellikler, mutluluklar sizlerle daim olsun arkadaşlarım. Gönlünüzden neler geçiriyorsanız Rabbim olmak nasip etsin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.